Bir asırı aşkın süredir Türkiye'nin su kaynaklarını yenilikçi çözümler içeren ve doğal yaşamı gözeten projelerle ülke ekonomisine kazandıran Devlet Su İşleri, inşa ettiği yüzlerce depolama tesisinde biriktirdiği suları minimum kayıpla tarım arazilerine ileten modern sulama sistemlerini yaygınlaştırıyor. Yapay zeka destekli otomasyon uygulamalarıyla su tasarrufu sağlıyor ve tarımsal verimi artırıyor. Suya atılan imza olarak anılan köklü kuruluş, evsel atık su arıtma tesislerinin çıkış sularını tarımsal sulamada değerlendiriyor, karasal ve yüzer GES'lerle terfili sulamaların enerji ihtiyacını karşılıyor. Suyun güçlü enerjisini ekonomiye kazandıran Devlet Su İşleri, Türkiye'yi Hidroelektrik Enerji Kurulu gücünde dünyada 9. sıraya taşıdı. Yıllık 5,5 milyar metreküp menba kalitesinde içme suyunu Türkiye'nin hizmetine sunan köklü kuruluş, dünyada ilk kez uygulanan sistemle deniz yüzeyinin 250 metre altından askıda geçen 80 kilometrelik boru hattı sayesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin su ihtiyacını da uzun vadeli olarak karşıladı. Projelerden etkilenen tarihi ve kültürel varlıkları hassas bir mühendislikle arkeoparklara nakleden Devlet Su İşleri, doğal yaşama destek veren projeleri de hayata geçiriyor. Temiz ve sağlıklı suya erişim sorunu yaşayan toplumların yardımına koşan Devlet Su İşleri, Afrika kıtasının kurak topraklarında ve Suriye'nin savaş yorgunu coğrafyasında hizmete aldığı su kuyularıyla yaklaşık 3 milyon kişiye temiz ve sağlıklı içme suyu temin etti ve Cibuti'nin ilk barajı olan Dostluk Barajı'nı bu ülkeye kazandırdı. Devlet Su İşleri, kontrolsüz suyun yıkıcı gücüne de set vuruyor. Yaklaşık 2 milyon hektar arazide taşkın kontrolünü sağlayan uzman kuruluş, taşkın erken uyarı sistemleriyle taşkın zararlarının asgariye indirilmesini güvenceye alıyor. Dünyanın en büyük makine parklarından birine sahip olan Devlet Su İşleri, devasa araç filosu ve uzman ekipleriyle başta taşkınlar olmak üzere tüm doğal afetlerde mücadelenin ön saflarında yer alıyor. Devlet Su İşleri, şimdi de Dünya Bankası işbirliğiyle suya bağlı afetlerle mücadelesine ivme kazandıracak bir atılıma imza atıyor. Geçmişte Dünya Bankası ile pek çok önemli projede başarılı işbirlikleri yürüten Devlet Su İşleri, bu işbirliklerine bugün Türkiye Taşkın ve Kuraklık Yönetimi Projesi'ni de ekleyecek. Devlet Su İşleri, afetlerle mücadelesini bir yandan milli bütçeden temin edilen kaynaklarla, diğer taraftan da alternatif finansman modelleriyle sürdürüyor.
Türkiye Taşkın ve Kuraklık Yönetimi Projesi de 600 milyon dolarlık Dünya Bankası finansmanıyla yürütülecek.
İklim değişikliği su kaynaklarımızı miktar ve kalite bakımından olumsuz etkilerken küresel ısınma afetlerin sıklığını ve şiddetini de artırmaktadır.
Türkiye'de taşkın ve kuraklık risklerini azaltarak iklim değişikliğinin olumsuz etkilerine karşı ülkemizin direncini artırmaya odaklanan projenin 2032 yılına kadar tamamlanması hedefleniyor. Proje, başta taşkın ve kuraklık yönetimi olmak üzere 4 bileşenden oluşuyor. Projenin taşkın yönetimi bileşeni, ülkemizde farklı illerde taşkın kontrol sistemlerinin yapımını, taşkın kontrolünde doğa temelli çözümlerin uygulanmasını, taşkın erken uyarı sistemlerinin geliştirilmesini ve akım gözlem istasyonlarının modernizasyonunu kapsıyor. Projenin kuraklık yönetimi bileşeni ise, Ceyhan Havzası'nda başlatılacak pilot çalışmayla kuraklık izleme ve tahmin sistemi kurulması çalışmalarının yurt geneline yaygınlaştırılması, erken uyarı sistemleri, hassasiyet analizleri ve farkındalık faaliyetlerini içeriyor. Türkiye'nin suya bağlı afetlerle mücadele kapasitesini artıracak Türkiye Taşkın ve Kuraklık Yönetimi Projesi ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun.